Biliyorsunuz bugün Miraç Kandili, Miraç gecenizi tebrik ediyorum. Bu zorlu süreçte ülkemiz, milletimiz, insanlık için ferahlık, hayırlar getirmesini diliyorum. Tabii özellikle yaşanan süreç ve her geçen gün hamdolsun hep birlikte millet olarak yaralarımızı sarma noktasındaki adımlarımız güçlenerek devam ediyor. Ben bir vesile özellikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Rabbimden rahmet temenni ediyorum. Tüm milletimize, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı kardeşlerimize şifa diliyorum. Tabii devletimiz ilk andan itibaren yaraları sarma noktasında, süreci yönetme noktasında tüm kurumlarıyla, kuruluşlarıyla her imkanı seferber etmiş durumda. Herkes elini taşın altına koymuş durumda. Millet olarak iyiliği büyütme, iyiliği, güzelliği en güçlü şekilde ortaya koyma seferberliği yaşıyoruz. Ve bu noktada da tabii özellikle tüm kurumlarımız gibi Gençlik Spor Bakanlığı olarak da tüm imkanlarımızla, gönüllü ordumuzla, gençlik liderlerimizle, gençlik merkezlerimiz, spor tesislerimiz ve tabii içerisinde bulunduğumuz yurt, yurtlarımızda tüm milletimizin bu anlamda depremzedelerimizin emrindeyiz. Ve özellikle depremzedelerimizi yurtlarımızda misafir etme noktasında büyük adımlar attık ve görmüş olduğunuz bu yurtta beş bine yakın depremden etkilenen vatandaşımızı misafir ediyoruz. Yemeğiyle, diğer imkanlarıyla, sosyal, eğitsel faaliyetleriyle hem bu yurtta hem diğer yurtlarımızda bu süreci yönettik. Yönetmeye devam edeceğiz. Kurum ve kuruluşlarımızda işbirliklerimiz var, onları artırıyoruz. Milli Eğitim Bakanımız yanımızda sağ olsun. Hem diğer tesislerimizde hem de bu yurtta eğitim adına okul öncesi olsun, ilk orta öğretim olsun yeni çalışmalarımız var. Kendisiyle hem depremzedelerimizle hasbihal etme, onları dinleme, onlarla kucaklaşma adına buradayız ve hem de özellikle malum eğitim süreci bir yandan da onun devam etmesi gerekiyor. Onunla ilgili çalışmalarımız var ve vatandaşlarımızı en güzel şekilde ağırlama ve her türlü ihtiyaçlarını giderme noktasında elimizi taşın altına koymaya devam edeceğiz. Bu anlamdaki çabaları kültürel anlamda, sosyal anlamda, sportif anlamda, eğitim anlamında bu mekanlarda güçlü bir şekilde vatandaşlarımıza sunma noktasında çalışmalarımızı büyüteceğiz ve inşallah bu zorlu süreci el ele, gün diyoruz birlik günü, gün beraberlik günü, birliği beraberliği güçlendirerek, işbirliklerini güçlendirerek inşallah bu zorlu süreci birlikte atlatacağız. Ben bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Evet arkadaşlar, öncelikle başımız sağ olsun.
Bildiğiniz gibi depremzedelere ağırlıklı olarak Gençlik Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı olarak ev sahipliği yapıyoruz. Özellikle on ilin dışında ağırlıklı olarak konaklama imkanını Gençlik ve Spor Bakanlığımız sağlıyor. Biz de şu anda dört yüz altmış beş bin vatandaşımıza barınma imkanı sağlıyoruz. Ve inşallah pazartesi günü hayatı normalleştirmek adına yetmiş bir ilde eğitim öğretime başlıyoruz. on ille ilgili çalışmaları da nihayetlendirdik. on ilde hangi illerimizde, ilçelerimizde eğitim öğretime başlayacağımızı da salı günü itibariyle açıklayacağız. Tüm kamuoyuyla paylaşacağız. Bu arada on ildeki depremzede vatandaşlarımızın istemeleri durumunda diğer illere çocuklarının nakilleri de aldırabilmeleriyle ilgili süreci başlatmıştık. Bu kapsamda şu ana kadar otuz beş bin yirmi dört öğrencimiz diğer illerde nakillerini aldırdılar. Şimdi diğer illerde misafir olan vatandaşlarımız ağırlıklı olarak Gençlik Spor Bakanlığı'nın yurtlarında kalıyor. Sayın Bakanımızla görüştük. Artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm imkanlarıyla bu yurtlarda gelip vatandaşlarımızın kayıtlarını, çocuklarımızın nakillerini otomatik olarak burada tamamlayacağız. Yani vatandaşlarımız çocuklarının nakillerini almayla ilgili ekstra bir çaba içerisinde girmeyecekler. Yine sekiz ve on ikinci sınıfların deprem bölgesindeki çocuklarımızın sınavlarına destek olmak için tüm ders kitaplarını ve yardımcı kaynaklarını bastırdık. Önümüzdeki hafta itibariyle tüm öğrencilerimize dağıtacağız. Ben Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah birlikte bu yurtlarda anaokulu, ilkokulaşma ile ilgili de çalışmalarımızı birlikte yürüteceğiz. Tekrar başımız sağ olsun, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Kitapların nereden olduğunu
Abi.